Sırlarıyla doğal kaşlar. Microblading'i keşfedin. Merhaba güzellik meraklıları. Bugün doğal ve dengeli kaşlara kavuşmanın inceliklerini keşfedeceğiz. İşte bu büyülü dönüşümün adı microblading. Birinci adım uzman seçimi. Sanatın başlangıcıdır. Microblading işini sertifikalı ve deneyimli bir uzmana bırakın. Uzmanın dokunuşları doğallığınıza zarar vermeden sizlere kusursuz kaşlar sunacaktır. İkinci adım yüzünüzün sanat haritası. Doğal kaş tasarımı. Uzman yüzünüzün anatomisini inceler ve en uygun doğal kaş tasarımını oluşturur. Sonuçta yüzünüzün denge ve simetrisi ön planda olacaktır. Adım üç. Cilt hazırlığıyla rüya başlar. Cilt temizlenir. Hafif bir uyuşturucu krem ile rahatlatılır. Hazır mısınız? Büyülü dönüşüm başlıyor. Adım dört. Microblading doğallığın incisi. Uzman microblade adı verilen sihirli bir aletle ince kıl çizgileri oluşturur. Peki sonuç? Kaşlarınızın doğallığından şüphe etmeyeceksiniz. Adım beş. Renk seçimi. Sizin imzanız. Cilt tonunuza uygun pigment seçimi doğal sonuçların anahtarıdır. Uzmanınızın deneyimi bu adımda sizi kusursuzluğa taşıyacaktır. Adım altı. İlk hafta bakımı. Güzelliğinizi zirveye taşıyın. İlk hafta bu güzelliğinizi korumak için kritik. Unutmayın, su, güneş ışığı ve kimyasal maddeler düşmanınız olabilir. Uzman önerileri bu süreci en kolay şekilde atlatmanızı sağlar.